Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız inşallah, haliniz, hatırınız iyidir. Arkadaşlar Ali'nin kahvaltısını verdim. Elif daha gelivermedi. Böyle ne yapacak diye sorarsanız bugün dedim ezogelin yapayım. Hep arkadaşlar aynı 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 dedim. Burada ecik pirinç atı vereceğim, bulgur atı vereceğim. Şöyle de biraz da kırmızı mercimek. Sen dur de, yeter Hatice Sultan de, yetsin.
Önce onu hep koy.
Bu buna gider mi diyeyim?
Gider tabii.
Şimdi kırmızı
Onu onu kaynatacağım, onu öyle katmayacağım. Onun.
neyi? Yok o hepsi bir pişer.
Hepsi nasıl bir şey ben anlamadım ki bu ev hanımlarının nasıl yemek yaptı.
Çekmeyeceğim ki ne?
İyi o zaman.
Şu bulgur arkadaşlar yeter mi?
Yeter.
He?
Yeter, ben anlamam nasıl bir şey yapıyorum.
Ezogelin, ezogelin.
Ezo gelin yapıyor arkadaşlar da ben Hatice'm.
Epey bir zamandır yapmıyorum, unuttum herhalde. Nasıl yapıldığını da. O no şey yapmayacağım ya, zaten geçme yok blenderdan. Şöyle şu da yeterli arkadaşlar, şöyle. Yeter. Şimdi burada karabiberim var, nanem var, salçam var, zeytinyağım var. Bunu bir yıkayıvereyim, tamam mı canım?
Hadi bir yıka bakalım onu güzelce.
Yıkayıvereyim. Arkadaşlar mercimeğimi, bulgurumu şöyle içinde azıcık bir pirincini atıverdim. Et suyu olsa iyi olur arkadaşlar da. Aslında Ali böyle kemik var ya canım. Benim dizlere de iyi gelir şey, neydi onun adı? Diz kemiğin suyuyla neyin dediğin bir yapalım.
Kemik alayım, kemiğin suyundan yap.
Çünkü neden de böyle bir şey yok. Hiç vitamin vitamin alamayayım. Yalan mı? Yapamayayım yani. Olmuyor. O şekilde. Tuzumuzu da unutma, bir tuz alayım canım böyle. Tuzumuz iri tuz şey kalmış, koca koca iri tuzla da turşuya koyduğumdan tuzumuz bitmiş. Şimdi tuzunu da şöyle atayım da. Şimdi zeytinyağını koyayım. Hepsini bir koyacağım bakalım. Altında kısacağım. Yeter. Fazlasıyla koydum böyle. Tamam mı? Salçasını da katacağım arkadaşlar. Şöyle salçasını da koyuverdim. Ev yapımı arkadaşlar. Salçada kendi yazın yaptığım salçam. Onun için tuz koydum. Biraz tuzu az. Ağzı şişede konserve de böyle saklıyorum ya, şokluyorum ya. Bir şey olmuyor. Şimdi bunu şöyle yağda yine şöyle bir evireyim, çevireyim değil mi canım? Arkadaşlar bilmiyorum nane katacağım ama nane var mıydı yok muydu unuttum arkadaşlar.
Ne katılır?
Ne?
Katılır bu çorbaya.
Katılıyor biliyorum da.
Ama benim bildiğim önce bunlar kaynatılıp güzelce ondan sonra yapılıyordu.
He. Ne yani mı?
Evet.
Ben de hepsini bir koyayım ayrı ayrı. Nereye uğraşacağım? Uğraşamam neyim? Öyle pişecek sanki o da pişecek. Zaten içinde pirinç tez pişer. Bulgur desem aynen. Kırmızı mercimek iki tıklı işte bir bitti daha yeter. Ne o?
İyi o zaman. Sen nasıl biliyorsun?
Uğraşmayacağım. Ön dedim ne yapayım ne yapayım, tarhana tarhana sade kırmızı mercimek şehriye şehriye dedim. Ön dedim bunu yapayım. Aslında Ali eskiki çorbalardan yapmayak biliyor musun? Bulamaç. Bulamaç pek güzel olur. Tavuk muğuna neyin olur da bazen arkadaşlar insanın kafamı duruyor.
Hı hı.
Ne yapıyor? Soğuktan üşüyor mu bilmiyorum ki. Sonra da kafa çalışıyor. Ay, salçayı şöyle iyice kavurdum ya canım. Arkadaşlar bana kızacağınız da neden diyeceğiniz bu çelik olduğu için bir şey olmaz. Çelik tencerede şöyle. Şimdi nanesini de şöylecik bir nane. Bu da yine kendim yaptığım mis gibi ufaladığım arkadaşlar. Nanem de güzel gene şöyle naneyi de koydum. Şimdi şunu da atalım içine. Şöyle bir yirmi beş otuz dakika ağır ağır kısık ateşte pişsin canlarım. Suyunu da ilave edeyim. Canım tamam mı? Böyle sana sıcak sıcak üşüdüm dedim.
Tamam.
Sıcak sıcak içersin. Olmaz mı canım?
Olur, niye olmaz?
Elif diyor ki acımdan öleyim bana yemek yap diye.
Gelince yap kızım diyelim.
He?
Gelince yapıver kızım, biz de yeriz diyelim.
Dedim, dedim, dedim de. Orada şimdi biliyorum orada rejimle <laughs> tuzsuz musuz yemek var.
Aç kaldı değil mi?
<laughs> İki üç gündür aç kaldı. Onun için yemek yap diye. Şimdi altını kıstım ya canım. Dediğim gibi bir de su yolu verse çok güzel olacak. Mis gibi olacak.
Kemik su, kemik alayım, kemiğin suyunu kaynat.
Kemik al da kemik böyle düdüklüye koyayım. Kaynasın kaynasın. He şeyi de yakalım. Sanki yağmur kar yağacağı yok. Tandırı yakak üstüne tencereye koyayım.
Tandırı he.
Ondan sonra yok kurban olduğum yok.
Bu sene kar yağmıyor nasıl olsa.
Azıcık salça sazım gelmiş.
Güzel güzel.
Yeter bence değil mi?
Arkadaşlar Hatice'nin çorbası pişince görüşelim.
İster pul biber, pul biber. Bakalım nasıl sonuç verecek değil mi?
Evet.
Koyduk ama kaynasın. Taşmasın yağsı tuzu da. Tamam mı canım?
Tamam.
Altını şöyle kısayım ki. Arkadaşlar çorbam pişti. Şöyle göstermek istiyorum. Mis gibi de oldu gerçekten.
Fazla çamur gibi kaynatmadım arkadaşlar. Biraz da şöyle durucana yaptım. Gerçekten çok güzel oldu. Bayağı da gene bekleyecek ya. Kıvamı, tadı, tuzu yerinde oldu arkadaşlar. Bugünkü videom bu kadar. Kusura bakmayın arkadaşlar. Eşim biraz çalışıyor, dışarıda işi var. Ben de çorbayı dedim şimdi Hatice Sultan yaptı, göstermedi dersiniz. Onun için ben de vedamı ediyorum. Bugünkü videom bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın canlar.
Ne bileyim.
Eşek. <laughs>
<laughs> Ne tatlılar değil mi?
Eşek. Köpek de tatlı.
Peki sana dese ne, sensin eşek dese ne diyeceksin?
Bak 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 kim geliyor karşıdan. Köpek de pek tatlı.
Küçük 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 küçük.
Hiç bas bile veren yok bize.
Çüş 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 çüş. Çüş derlerdi.
Çşş. Çşş.
O, herhalde şu annesi şu da yavrusu sıpa.
Pek tatlı.
Değil mi kızım?
Evet. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Salata.
Salata mı?
Anne bir şey pişirmedim derken ben sadece salata yap yemek yiyeceğim dedim.
Alın kızım.
Ne güzel diye bir şey pişirmedi salata.
Annem de diyor ki pide mi yaptıracaksın? Şunu mu yaptıracaksın?
Salata isteyince sen öyle sanıyor arkadaş.
Hey.
Ah.
Şunlar da ikisi mama kavgası yapıyorlar var ya şu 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 ikisi, aha şunlar şunlar.
Hangisi?
Şu ikisi yapıyor bak baba bak bak.
Yok kızım yapmıyor.
Görüyor musun dumanı? <laughs> Küçük dumanı. Doyursunlar karınlarını güzelce.
Duman.
Şu bagajda şeyleri indirin hadi.
Tamam hadi bakalım.
Bakalım babam ne almış.
Alışveriş siparişi mi vermiş annem yine babama?
Anam. Malzemeleri eksildikçe herhalde. Baba sen bu evde karını besliyorsun ha.
Sipariş veriyor.
Abla köfte yapak mı şimdi?
Kim yap uğraşacak ki şimdi?
Ben yapacağım. Hemen hazır köfte var.
Hazırsa yaparız.
Şeyden hazır yani.
Neyden?
Bir içine bir adet yumurta koyacağım. Sıkacağım.